İlginç, bu motorun ne işi var orada? Ben diyecek bir şey bulamadım açıkçası.
Çok şaşırtıcı. Bu kadar şey elden düşmüyor demek ki, atıyorlar.
5 Haziran Dünya Çevre Günü kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi denizin dibinde temizlik çalışması yapıyor. Dalgıçlar birazdan denizin dibine dalacak. Bakalım denizin dibinden neler çıkacak.
Matkabın ne işi var mesela orada?
Denizin dibinden hani gözlük çıkacağını tahmin edersiniz. Eğilirken düşer belki ama laptopun ne işi var mesela? Yani
küllük, tıraş takımı, matkap, böyle aletlerin de denizin dibinde olması biraz garip geliyor açıkçası.
Onlarca bilgisayar, cep telefonu, elektrikli testere ve hatta bisiklet ve motosiklet. Bunların hepsi dalgıçların yoğun çalışması sonucunda denizin dibinden çıkarıldı.
Yediğimiz tuzdan, yediğimiz balıktan, deniz ürünü her şeyde bunları alabiliyoruz. Ne olur artık dur diyelim bunlara. Bunun için de bu farkındalığı arttırmak için bugünkü olayımızı hazırladık.
Kendimizden utanarak burada geziyoruz. Bizim yaptığımız kirlilik bu aslında.
Bu çok güzel bir şey bence. Çünkü insanların bunları görmesi çok etkili olabilir.
Bir tane direksiyon tarzı bir şey çıktı şu an. Ona bir şaşırdım. Yine böyle ketçap parçaları falan filan insanlar yemek yiyip atıyor herhalde. Onlara biraz insanlar şaşırıyor tabii.
En çok gördüğümüz şey suyun altında sigara izmariti. Burada görmüyoruz diye rahat rahat denize atıyorlar.
Bu deniz hepimizin, bütün İstanbul'un, ne kadar koruyabilirsek o kadar faydamıza, çocuklarımız için, torunlarımız için.
Denizde içinde hayvanlar yaşıyor. Onlar da canlı oldukları için bizim gibi onların da yaşam alanlarını kirletmemeleri lazım.
Yani herkes tabii tahmin ediyor ama bu kadarını gerçekten ben de hiç düşünmemiştim. İnanılmaz yani.
Suya hiçbir şey atmamalılar.
Neden? Suya böyle şeyler atarlarsa ne olur mesela?
Sular pislenir. Bu sefer de balıklar yaşayamaz.